Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir yarışma yapacağız. Bu yarışma için de bir çark kullanacağız. Bu çarkta eksi yirmi puan, artı yirmi puan, bir kademe yükselt, bir kademe düşür gibi seçenekler var. Kademe ne mi? Kademe e, puanlar toplanarak ilerlenen bir yarışma olduğu gibi, önceki bilgi yarışmamız gibi. Bu yarışmada da puanlar toplanıyor. Puanınız arttıkça kademeniz de artıyor. üç kadememiz var. Düşük kademe, orta kademe, yüksek kademe. Bu kademelerde mesela bir kademe yükselt dediğinde siz düşükteyseniz orta kademenin baş puanlarına geçiyorsunuz. En ilk puanına geçiyorsunuz. Ardından da yüksek kademenin ilk puanına geçiyorsunuz eğer ortadaysanız. Ve böyle devam ediyor. En fazla turnuvanın sonunda en fazla puanı kazanmış olan kişi yirmi Kidzos kazanıyor. Kidzos ne mi? Kidzanya'nın para birimi. Kidzanya Üsküdar'daki Akasya A V M'de bulunuyor. Bence çok eğlenceli bir yer Kidzanya. Güneş, sence bize biraz da Kidzanya'nın para birimlerinden bahseder misin?
Evet.
Kidzos'tan. Ayrıca bir de Kidzanya'nın nasıl bir yer olduğundan bahseder misin?
Hı hı.
Hadi bahset bakalım bize.
Evet. Burada para birimlerinden bir tanesi bir lira.
Bir Kidzos mu bir lira mı?
bir Kidzos. beş Kidzos ve yirmi Kidzos var. on Kidzos var mı onu hatırlamıyoruz.
Kidzos var mı? Evet.
O, oraya giderseniz görürsünüz.
Sence Kidzanya eğlenceli bir yer mi?
Bence çok bence çok eğlenceli bir yer.
Peki bize biraz da Kidzanya'dan bahseder misin?
Tabii ki. Orada farklı mesleklere girip Kidzos, Kidzos kazanıyorsunuz. Kiz, Kidzos'u da Kidzanya'da kullanabiliyorsunuz.
Birkaç örnek var o mesleklerden. Yani Kidzanya'da kullandığımız Kidzoslardan biraz örnek ver. Nerelerde kullanılabiliyor?
Öyle el, parkur yani yerleri var, eğlence yerleri. Orada orada kullanabiliyorsunuz. Çok fazla paraya da ihtiyaç yok. Ee, böyle bazı işlerde ehliyet alıyorsun. Onda biraz veriyorsun. Pizza, şu, sushi ya da donat yapabiliyorsun. Kendin de yiyebiliyorsun. Onda da para veriyorsun.
Ayrıca anneniz için parfüm de hazırlayabiliyorsunuz.
Evet.
Ayrıca babanız için de. Şimdi ben de Güneş'e soracağım. Ee, bu meslek var mı? Güneş'te var ya da yok diyecek. Ama Kidzanya'da yaklaşık seksen tane meslek olduğu için olmama ihtimali çok az. Ama benim hazırladığım çok değişik sorular var. Bakalım onlarda var mı? İlk olarak pilot var mı?
Tamam. Var.
İtfaiyeci var mı?
Var.
Hmm. Doktor var mı?
Var. Veteriner de var.
Tam onu soracaktım, beynim okudu. Peki kanalizasyon temizleyicisi var mı?
Yok ama <laughs> yok.
Oo, ben bunu biliyordum. Peki öğretmen var mı?
Var, var ama galiba.
Ha, kime ne öğretiyorsunuz orada? Ben hiç bilmiyorum ya. Hadi neyse videoya geçiyoruz.
Yok yok. Yoktur herhalde.
Bir var diyor, bir yok diyor. Buna inanmayın ya.
Ona git. Ona gitmedim.
Gitmemiş. Sanki ben gittim.
Sen de gitmedin.
Evet, ben de gitmedim. Hadi neyse başlıyoruz. Ama başlamadan önce size bir şey söylemek istiyoruz. Bu tabii ki de bir reklam. <laughs> Decision Roulette adlı uygulama size istediğiniz kararları e, almanıza yarıyor. Bir çark yapıyorsunuz, döndürüyorsunuz. Hangisi çıkarsa onu yapıyorsunuz. Biz de bu uygulamadan yararlandık. Lütfen herkes yüklesin. Gerçekten çok güzel. Ve uygulamanın içinde de reklam var. Reklam içinde reklam. <laughs> Değişik. İnternetsiz kullanılıyor mu bilmiyorum ama ben daha çok çevrim içi kullanıyorum. Artık başlayabiliriz. İşte çarkımız burada. Çarka başlık bulamadık. İyi şanslar yazdık oraya. Ama şimdi burada seçenekler görünüyor. Biz şimdi tablette bu özelliklerden gizem modu var. Burada hepsi siyah soru işaretine dönüyor. Ee, biz de gizemli bir şekilde çevireceğiz. Haydi bismillah diyoruz.
Kapandı.
Kapandı. Ana daha iki saniye geçmeden açıldı. Hemen gizem moduna girelim.
Ben
Gizem modu açık. Ve unununun. Şimdi bu çarktan
ben diyeceğim.
çevireceğiz. İlk ben çeviriyorum. Ben çevireceğim.
Tamam.
Çark dönüyor. Ne oldu hiç anlaşılmıyor. Şu an yetmiş tane soru işareti görünüyor.
<laughs> Ben de.
Çark oynuyor. Ne çıkıyor? Ne çıktı? Yes!
Artı yirmi puan.
Artı yirmi puan. Güneş sen çevireceksin şimdi. Gel çevir.
Kesin eksi yirmi puan.
Dokun bakayım.
Eksi elli puan çıkacak bence.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bana ben oyun oynayıp çevirirken hep öyle çıkıyor.
Bakalım ne çıkıyor. Güneş heyecan içinde.
Hayır.
Bakalım ne çıkıyor. Artı yirmi puan. Güneş de yirmi puanı tutturdu. yirmiye yirmi puanız şu an. Hadi bu sefer ben çeviriyorum.
Tamam.
Haydi bismillah. Ben çevirdim bile. Ortadaki tuşa dokunup çevriliyor ya da e, kuvvetlice çeviriyorsun.
Elinle şey yapıyoruz.
Evet.
Çarktan neden ses gelmiyor? Çark uygulaması error verdi.
Bilmiyorum.
Sesi bozuldu az önce. Oo, artı elli puan çıktı bana.
<laughs> Ben nereye kayboldum?
Bu arada puanı iki yüze ulaşan arkadaşımız kazanacak. Onu söyleyeyim.
Ya. Kesin bana elli artı eksi puan. Eksi artı.
Kademe yükselt derse bu arada yüz ellide yüz elli.
Kademe yoksa.
Oha, kademe yükselt dedi. Güneş yüz elli oldu. <laughs> Çünkü yüksek kademe yüz elli. Ana, orta kademeye geçiyor Güneş. Güneş yetmiş beş oldu. Ben yetmişim. <laughs> Ya kapandı. Tam dokunurken error verdi oyun. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Çarkı çevirmeyi başardık. Oyunun errorundan kurtulduk ama biraz uzun sürdü.
<laughs> Ben nereye gittim?
O
<laughs>
Güneş duvarı kırdı.
Duvara çarpmadım ki.
Son kademeye yükselt. yüz elli puana geçtim. Güneş, haydi bakalım çevir.
Tüt tüt tüt.
iki yüz mü? iki yüz biraz az oldu sanki. Hadi beş yüz yapalım.
Oo.
beş yüz. Ama son kademe çok uzun sürüyor. yüz elliden beş yüze kadar. Eksi elli yedi. yirmi, elli puan.
elli puan.
Yani eksi elli puan yedin. <laughs> Ben şimdi bakalım ne oluyor? Güneş, Güneş kamerayı salladı ya. yirmi beş.
<laughs> Yine yapacağım.
Güneş yirmi beş puanla kaldı. Güneş kamerayla oynayıp duruyor.
<laughs>
İnşallah son kademeye yükselt demez. Ya! <laughs> Bu nasıl şans? Bana da eksi elli puan çıktı.
Oo. Bir şey söyleyeyim.
Güneş kendi eline güveniyor.
<laughs>
Ben yüz puana düştüm bu arada. Hadi çıkmasın çıkmasın. Ya! <laughs> kırk beş oldu.
Tıt tıt.
Güneş kırk beş. Ben ben kaçım? yüzüm ben. kırk beşe yüz. Kesin kesin eksi yüz çıkacak. O zaman iflas ediyorum. Puan sıfırlayla aynı olur.
Eksi yüz koymadık Can.
Koyduk.
Ne?
Lan eksi elli çıktı ya.
elli puan aldım.
elli puana düştüm. Çocuk benden beş puan geride ya sadece. Kendi eline güvendiğine. Soru işaretleri yetmiş taneye geçti. İyice yaklaştırıyorum çıkmaması için. Hadi kulağımı dayadım. Ses gelecek, çıkmayacak.
Zortingen! Puanı sıfırlandı. yirmi kizoz için verdiğimiz savaşa bakın ya. Sıfıra elli puanız şu an. İnşallah bir daha eksi elli gelmez.
Eksi elli gelsin. Eksi elli gelsin.
Kamerayı sallıyorsun.
Eksi elli gelsin. Eksi elli gelsin.
Son kademeye yüksel. yüz elliye yükseliyorum. Aynı anda yüz puan kazandım. Hadi çıkmasın çıkmasın. Zaten sıfır. Zortingen olacak. Eksi yirmi gelecek. Eksi yirmi puana düşecek. Lan lan lan. Aa, nereden bildim? Eksi yirmi çıktı. Güneş eksi yirmi. Bana puan borçlu.
Hayır değilim.
<laughs> Değilsin tabii ki. Ama eksi yüz elli olursam bana on lira borçlu. Şaka şaka. <laughs> Ben neden kuzenimden on lira isteyeyim ki?
Tamam, borçluyum.
Ono! Artı yüz puan çıktı. iki yüz elli oldum. Güneş sinirinden mızmızlanmaya başlayacak.
<laughs>
<laughs>
Hayır olmadın.
Güneş, sen neden kameraya çık? Kameranın... Güneş, sen neden kamerada değilsin?
Çünkü Çünkü
Güneş kamerayı sallamak için doğmuş ve artı elli puan çıkardı. Kafasıyla kamerayı sallarken elli puan kazandı bedavaya.
yani kaç puanım oldu?
otuz puanını aldı. otuza iki yüz elli. Ya kamerayı sallama ya. Sallama kamerayı gıcık.
<laughs> Satacağım yine.
Ya hayır yapma.
Yapacağım birazdan ne? <laughs> Birazdan yapacağım.
Yapmayacaksın.
Yapacağım.
Zortingen! üç yüz elli puana çıktım. yüz puanlar geliyor geliyor. Oh oh. Erik dalı gevrektir. Güneş çeviremiyor.
O zaman
Güneş zorlanınca ortaya basıyor. Bakalım. Aa! Kamerayı sallama ya.
hem de bu <laughs>
Kameraya kafa atıyor çocuk. Arkadaşlar kameraya kafa atıyor ya. Kameraya kafa atarken puan kazanıyor. <laughs> on puana düştü. Haydi bakalım bismillah. üç yüz elli puanım inşallah puan sıfırla demez.
kafamı sana koyacağım.
Lan çık.
<laughs>
Kafasını önüme ko- elini önümüze koyuyor.
Bakmayın şuna, bakmayın.
Kademe düşür.
Yes.
Ya. <laughs> yüz elli puana geri düştüm. Aynı kademenin ilk puanına geri düştüm. Ya sen çeviriyorsun.
<laughs> Yine de görmeyin.
Arkadaşlar bakmayın.
<laughs>
Çünkü çok rezil bir şey alacak.
Evet.
Çok iyi bir şey alacağı için bakmayın. Ben ona inanıyorum.
Hiç çok rezil bir şey alacağım.
Ben bak... Güneş çık. Elini çek. <laughs> Kademe yüksel!
yüz elli.
Hayır be. yetmiş beş. Or- orta kademeye çıktım.
yetmiş beş.
beş yüze ulaşmak imkansız gibi görünüyor. beş yüze on çevirme daha sonra ulaşam. Hey, elini çek.
Kameraya koyarsam her yer kapanır, doğru.
beş yüz Be Ya!
Ha? Excel var.
yüz puana düştüm ya.
<laughs> Yeniden.
Bu arada biz şimdi sekiz çevirme kaldı. Bunu saymazsak sekiz çevirme sonra da beş yüze kimse ulaşamazsa hedefimiz dört yüze düşüyor. Çünkü yeter artık. Çevire çevire. Son kademeye yüksel.
yüz elli.
Oha. yüz elliye çıktı ya. Beni geçti. Elini kameranın önüne koyarsan elini kameranın önüne koyarsan sana eksi puan verir.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Kamerayı engellemeyeceksin.
Ama kafamı koyabilirim.
Ya kafa. Ya kademe düşür neden çıkıyor ya?
yetmiş beş.
yetmiş beşe düştüm.
yüz elli yedi.
O sırada güneş puan sıfırla. <laughs> Güneş puan sıfırla, puan sıfırla, puan sıfırla, puan sıfırla.
Sonra sana da puan sıfırla gelmesini isteyeceğim ben.
Kimin kimin kazan, kazanacağını yorumlara yazmayı unutmayın. Ama ben kazanacağım. yirmi puan yedi.
Otuz. E, hala yüz otuzum var.
yüz otuza düşsün. Ana lan yine error verdi oyun. Ben kaçtım. yetmiş beş.
yetmiş beş. <laughs>
İnşallah bir daha kamera kademe düşür der.
Hayır, kademe düşür dedi.
İşte bir daha inşallah bir daha düşür der de kurtulurum. Sıfır puana düşüp sonra son kademeye yükseldi. Oo, zor tenge. yüz yetmiş beş. Güneş çevir. Şu an neden soru işaretlerinden bin tane çıktığını anlay- anlayabilen varsa lütfen o da yoruma yazsın. Yorumlar dolu dolu olsun, böyle bardaktan taşsın.
Her de bu yorumu çok seviyor.
Kademe düşüyor. <laughs> Osuruk kralları. Bir dakika, sen kaçtın? yüz otuzdun. Güneş yetmiş beşe düştü, ben yüz yetmiş beşim. Aramızda yüz puan fark var.
yüz alırsam görürsün. Sana da sı- sıfırla. Sıfıra sıfırla sıfırla.
Hayır hayır hayır. hayır. Sıfırla gelemez.
Kademe sıfır sıfırla sıfırla.
Sıfırla gelemez. Son kademe. Lan ben zaten son kademedeyim.
<laughs>
Son kademede olduğum için yirmi beş puan artı. Evet. Son kademe olanlara yirmi beş puan artı.
Yahu ben çevireceğim.
Ana ben yanlışlıkla çektim.
Sayılmaz.
Tamam, bu sayılmaz. Bakmayın. Bakın bakın. Bu sayılmıyor zaten.
<laughs> Bir sonrakinde sana bu bulan gelecek, tamam mı? Sana atlayacak, ben de iki kez çevireceğim o yüzden.
Hayır hayır hayır, bu bana gelmeyecek.
Ya Can.
Hani atlıyorduk?
Ama sen çevirdin.
Hayır, ben yanlışlıkla çevirdim. Bu arada güneşin son çevirişiydi. Dört, sonra dört yüze düşüyor hedef. Yani iki yüzüm güneş, sen yetmiş beştin. Bakalım. İnşallah kademe yükselt der.
Bana mı?
Evet. Oho! O yüz yetmiş beş oldu.
Kaç puanım oldu?
yirmi beş puan fark var aramızda şu an. Çok yakın. Very close. <laughs> iki yüz puana ihtiyacım var. Ama ben burada en yüksek artı yüz var.
Sıfırla, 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 zorla, zorla.
Zortla, zortla, zortla. Ya!
Yes, zorladı.
yüz elliye döndü. Al çevir.
Kesin ben de zorlayacağım. <laughs> Kesin ben de zorlayacağım.
Arkadaşlar bir şey, bir şey bir ses çıkardı ama sanki geyik geğirdi.
<laughs> Sen. <laughs> Yok yok, o sensindir. Bak, bak.
Yok değilim değilim. Benim ben.
yetmiş beş.
İlk kademeye düşür.
<laughs>
Hayır sıfır. Yok yok. İlk kademeye düşür. Yani yetmiş dört. Lan ne yetmiş dört? yetmiş. İlk kademeye düşür diyor.
Can yetmiş beş ilk kademe.
Hayır, ilk kademe sıfırdan başlıyor da o puan sıfırlama oluyor. O yüzden yetmiş diyorum.
Tamam hadi.
yüz elliye yetmiş. Puan farkı seksene çıktı. Güneş gerçekten zorladı. Işık yansıma yapıyor. Lan neden bu bu kadar uzun sürdü ya? Du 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 du. üç yüz oldu.
Ama puanları sıfırla derse öleceksin.
Hadi bakalım çevir. Kesin.
Kendi elime güveniyorum.
Ke <laughs> Kesin şu an güneş kazanmaya yakın. Son kademeye yükselt diyecek.
Yes.
Son kademeye yükseliyor güneş, izleyin.
yüz tane var burada.
Aa, şimdi ona düştü. Ne oldu?
on tane mi vardı orada? Bana neden söyleme?
İlk kademeyi.
Sıfır.
Zaten ilk kademesin.
O zaman
O zaman on puan düşürüyoruz. altmış. Hadi bakalım bismillah, yüz gelsin. Artı yüz, artı yüz. İnşallah eksi yüz gelmez. Artı yüz, artı yüz, artı yüz, artı yüz, artı yüz. Allah'ım yarabbim, artı yüz. Puan sıfırla mı? Ya hayır. <laughs> Puan sıfırla. Ve artık puan şeyi üç yüze düştü Güneş.
altı. Arkadaşlar
Artık bitiş üç yüze düştü.
size yine Kidzania ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Kidzania güçlü ama yine de bu kadar param var hala.
Kidzania ne alaka ya? Oo. <laughs> Ya artı yüz.
Bana gelmedi değil mi?
Bana gel. Şaka şaka sana geldi.
Bir de ben, evet bana geldi.
Sana geldi. <laughs> Ama bu arada artık kazanan oradaki paraların hepsini alacak.
Bana geldi. Yüz kaçtı?
Hı?
Yüz kaç aldım ben?
Şimdi sen yüz puan arttın. Sen altmıştın, yüz altmış oldun. Ben sıfırım şu an. <laughs> İnşallah son kademeye yükseldi.
Hayır. Senden yüksekte olurum yine de, tamam.
İnşallah bu inşallah yarışı bitirdi. <laughs> Yarışı bitir.
Hayır, bir şey yok.
Yarışı bitir. Yok yok. Son kademeye yüksel.
Ama hala senden fazlayım.
yüz elli. Ne bileyim. Ben şu an toplam puanın yarısındayım.
<laughs> Yine gösterdim paramı. <laughs>
Güneş parasıyla dalga geçiyor ama o para benim olacak.
Hayır, olmayacak.
O o parayı kazanacağım. Güneş yarışı kazandığını düşünüyor, aslında ben kazanacağım.
Zaten Gizanya'ya birlikte gideceğiz yani.
Evet. <laughs> O paraları birlikte harcayacağız.
<gasps> İlk kademeye düşür.
<laughs> Güneş yetmiş beşe düştü. Aa, yetmiş beş değil, ilk kademe yetmiş. Güneş yetmiş, ben yüz elli. Güneş zor sesi çıkar. <laughs> Güneş zortladı. Ama gerçek değil, ağzından zortladı.
Hayır, ağzımla.
Geğirdi yani. Güneş kendi kendine geberiyor.
Daha güzel yapacağım.
Ya puan sıfırla beni bırak ya.
<laughs>
Puan sıfırla beni bırak.
Ben kaç oldum? Kaçtım?
Bu arada birazdan iki yüze düşecek.
Ben mi?
Hayır hayır şey.
Bu arada ben kaçtım?
Hedef. Sen yetmiştin.
yetmiş, haydi. bir yüz, yüz yetmiş.
Eğer ben bu da <laughs> on puan daha düşüyorsun. altmışa sıfır.
altmış.
Artık artık hedef iki yüz.
Senden daha fazlayım.
Evet, hedef gittikçe azalıyor. Ama hedefi daha azaltamayız. iki yüzden aşağı olmaz. Güneş osurmaya başladı.
<laughs> Gerçekten bu sefer osurdum. Şaka yaptım.
Yok ya, ağzından pırt sesi çıkar. Lan! Sıfırın eksi ellisi lan. Boşluk aldım Güneş. elli puanım gitti. Eksi elliyim. İkimiz de eksi elliye düşersek yüz elliye düşecek puan sınırı.
<gasps>
Ya hayır, yüz elli olamaz. yüz yetmiş beşe düşecek. Yok, yüz yetmişe düşecek. İkimiz de eksiye düşerse. Kademe düşür.
Yani kaç oluyorum?
Sen ye- zaten altmıştın. Kademe düşüyorsun. Kademe düşemezsin. O yüzden kırk puana düşüyorsun.
Hala senden fazlayım.
Güneş kırk, ben eksi elli. Aramızda doksan puan fark var. Güneş bırak osurmayı.
<laughs> Osurdum bu sefer gerçekten. Şaka yaptım. <laughs>
Lan ben senin şakana. Saçı. Saçını başını yola. Saçıma dokundu. Kademe yüksel. Oh!
Kafama vurdum. yetmiş beş oldum. Güneş mızmızlanmaya başlıyor. Benim bitişe şu an sadece yüz yirmi beş puanım var. Güneşin ise ne bileyim ben puanı var.
<laughs>
kırk. Son kademeye yükselt. Oha, elli puanı kaldı. <laughs> Ya elli puanı kaldı ya.
Yani ben kaç oldum?
yüz elli. elli puan sonra kazanıyorsun.
Hadi iki yüz
Hadi lan. Hadi. Ben kaçtım. Ben ben kaçtım. Son kademeye yoksa.
yetmiş. İkimiz de.
yüz elliye yüz elli.
Haydi.
Güneş kötü bir şey çıkar lütfen. Sana yalvarıyorum, kötü bir şey çıkar.
Ben de sana yalvarmak istiyorum.
E yalvar o zaman.
<laughs> Sana yalvarıyorum. Sen de kötü bir şey çıkar.
İnşallah kötü bir şey çıkar. Amin işko. Amin işko.
Babişko.
Amin işko dedim ve kademe düştü. yetmiş beşe düştü. Hadi lan. Artı elli, artı yüz. Her şey işime yarar. Tabi eksiler ve artı yirmi puan dışında. Hadi bakalım. Artı elli, artı yüz, artı elli, artı yüz, artı elli, artı yüz, artı elli, artı yüz. Puan sıfırlama! Ya gene gene sen mi buldun? Ve artık puan yüz yetmiş beşe düşüyor.
Ben kaçım?
Hedef yüz yetmiş beş.
Ben kaçım?
Sen?
yetmiş.
Sen yetmişsin.
Hadi puan sıfırladı mı? Bakmak istemiyorum. Sen bana cevabını söyler misin?
Güneş şu an gerçekten bakmıyor. Üzüldü, biraz üzüldü. Ağlayacak. Şaka şaka ağlamayacak. Ama ağlayacak gibi de durmuyor.
Ne oldu?
İlk kademeye düş. Zaten ilk kademedesin.
Düşürme.
altmış.
Tamam. Yani de senden fazlayım.
Ben sıfırım. Bu benden fazla olduğunu düşünerek seviniyor. Son kademeye yükselt dese acaba ne olacak? Son kademeye yükselt dese, sonra bir daha son kademeye <laughs> yükselt dese, o zaman zaten otomatikman kazanıyorum yirmi beş puan artı. Lan zaten ilk kademedeyim, daha nesini düşürüyoruz? Bu arada bu sıfır puan da geçerli değil. Evet, çünkü zaten ilk kademedeyim. Yani zaten ilk kademenin son puanındayım. Ben nesini düşüyorum?
Yani senin pas geçmiş gibi oluyor.
Evet. Bu beni rahatlattı. Zor oldu. Şimdi sen de sıfırlanacaksın, beraber yarışacağız. Ama güneş arkadaşlar, ama güneş hiç sıfırlanmadı, fark ettiniz mi?
En başta başlarız.
Ya yine kademe düşür diyor ya.
elli.
elliye düştü. Güneş kademe düşe düşe bir hal oldu.
Ama hiç sıfırlar önce.
Evet. Güneş hiç sıfıra düş sıfırdan düşük oldu ama hiç sıfıra düşmedi. E, ilk baş dışında. Güneş yine osurmaya başladı.
<laughs>
Puan sıfırla abi, benim zaten puanım sıfır ya. <laughs>
<laughs> Yine pas geçti.
Yine pas geçildim ya. O sırada Güneş'e yine de, yeniden kademe düşür çıkar. <laughs> Hadi Güneş artık kazan şu maçı. Sıkıldım ya.
<laughs>
<laughs> Sürekli çıkıyor. Birazdan yüz elliye düşecek artık. <laughs> Yine kademe düşür çıktı Güneş kırk. Bir dakika, bu şimdi artık hedef yüz elli, son kademeye yüksel dediği an kazanıyoruz.
Hayır, ben kazanıyorum.
Ben kazanacağım. Son kademeye yükselt diyecek. Lan hedefimiz beş yüzdü, yüz elliye kadar düştü. Bu ne ya? Haydi be, son kademeye yükselt çıksın. Sıfır olan puanımı sıfırlamamı söylüyor yedi bin kez ya.
<laughs>
Güneş artık bitir şunu, yüz elli puan bak. Sonra zaten yüze düşecek. <laughs> Düşe düşe yüz yirmi beşe düşecek pardon. Oh sonunda yüz kırk oldu.
Kaç oldu?
Lan on puancık. on puancık.
Kazan falan sıfırla diyecek.
Bana mı?
Bana. Ama sana da.
on puancığı kaldı Güneş'in.
Sana da diyecek.
Bana yine puan sıfırla diyecek galiba.
Bakma sen bakma.
Ne çıktığını söyler misin?
<laughs> Son kademeye.
Kazandım!
<laughs> Ama ben de yüz kırkım, o yüzden bana da para verilecek.
Evet, ben
Hayır, bunların hepsi benim. Şaka yaptım. Hiç, hiçbir şey vermeyeceğim.
ben ben
Hiçbir şey vermeyeceğim. <laughs> Bye bye.
bir dakika. Güneş.
<laughs>
Şimdi ödül takdim törenine geçiyorum. İlk olarak Güneş de çok iyi yarıştığı için ona kıyamadık. İkinci ilk yarışmada olduğu gibi ona ona yedi Kidzos veriyoruz.
Bunların hepsi benim.
Ben ise bir yirmi Kidzos, bir bir Kidzos, bir bir Kidzos, bir beş Kidzos, bir yirmi Kidzos ve bir bir Kidzos.
Bir bir kidzos, bir bir kidzos, bir, bir, bir.
Şimdi sayalım hepsini. üç Kidzos, kırk üç Kidzos ve kırk sekiz Kidzos kazanıyorum.
Hayır, bunların hepsi benim.
<laughs> Mızıkçılık yapıyor.
<laughs> E çünkü benim.
kırk sekiz Kidzos, kırk sekiz Kidzos benim oluyor. Güneş'e yedi Kidzos alıyor.
doksan beş kidzos alıyorum. Ne diyorsun?
Ne diyorsun lan?
<laughs> Ben ne diyorum?
Evet ve böylece eğlenceli bir şekilde yarışma bitiyor. Ben bu yarışmanın on beş dakika süreceğini düşünürken yarışma yarım saat sürdü. Gerçekten şu an videonun süresine bakarsanız yirmi yedi dakika göreceksiniz. Video yaklaşık yarım saat sürdü. Ben bunu hiç beklemiyordum ama çok eğlenceliydi. Lütfen kanala abone olun, videoyu beğenin ve e, daha önce söylediğim şeyleri yoruma yazın.
Aslında güneşin osurukları hakkında da bir şey yazabilirsiniz. Herkese bye bye. Güneşin osuruk sesleri eşliğinde videoyu bitiriyoruz.